LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. 21 Ekim Terazi yeni ayında sizleri ne bekliyor? Kısaca bakacağız. Kova, yükselen kova ve ay burcu kova olanlar. Önce aşk ilişkilerden başlıyoruz. Daha sonra iş, kariyer, para ve aileye bakıyoruz. Daha sonra astroloji kehanet kartlarından mesajlarımızı alıyoruz ve bitiriyoruz. Şimdi yükselen kovalar, siz 9. evden etki alıyorsunuz. Şimdi 9. ev yüksek hedefler, yurt dışı bağlantılı konular, üniversiteler, hukuksal konular, inançlar. Şimdi burada Venüs terazi yeni ayında sizden bir fedakarlık bekliyor. Şimdi aşk mı, para mı ya da seçimlerle ilgili. Örneğin şimdi inançlardan ele alalım. Diyelim ki bir paranız var. Bir inanç turizmine gitmek istiyorsunuz ama aileden birinin de bir para ihtiyacı var. Şimdi birinden birini seçeceksiniz. Yani bu parayı nereye kullanılacak? Ya da yurt dışı bağlantılı, parası güzel bir iş var ama burada da aileniz var. İşte ailenizi bırakıp gidecek misiniz? Yoksa parayı seçip oraya mı gideceksiniz? Yoksa ailenizi mi seçip kalacaksınız? Yani bunun gibi, yani üniversitelerde olur, yüksek lisans olur. Aklınıza gelebilecek 9. ev konularıyla ilgili her konu var. Şimdi astrolojik etkileri ben açıklama kısmına yazacağım ama bunun dışında bireysel danışmanlık alarak kendi haritanız üzerinden hangi konudan etki alıyorsunuz, nereden fedakarlık yapmanız gerekiyor ya da seçim yapmanız gerekiyor. Çünkü Venüs burada bir fedakarlıktan bahsediyor bu yeni ayda. Bunları bireysel danışmanlıklarda daha iyi anlarız. Hafta sonları indirimli tarot ve astroloji danışmanlığı veriyorum ki birbirimizi tanıyalım amaçlı. Bunları kaçırmayın. Şimdi gelelim kova, yükselen kova ve ay burcu kova olanlar aşk ilişkilerde sizi ne bekliyor? Bunun dışında şunu da ilave edeyim. Bütün bu videoları izlerken güneş, yükselen ve ay burcunuzu ayrı ayrı dinleyin ve ortaya harmanlayın. Yani hepsini dinlediğinizde ha ben şu etkilerden, şu konulardan etki alıyorumu daha iyi anlarsınız. Öncelikli olarak yükseleni dinlemeniz daha iyidir. Çünkü biz astrologlar, ben karma astroloğum, yükseleni baz alarak astrolojik yorumlar yaparız. Bütün astrologlar böyledir. Yükselen baz alınır. Çünkü doğum saati ne göre ayarlandığı için yükselen daha net olur. Çünkü herkesin bilmiyoruz ya genel bir yorum olarak. Bunun dışında ben yükselenim bilmiyorum diyorsanız güneş burcunuzu dinleyebilirsiniz. Ben bu kartları kardım ve sitrin taşıyla da şöyle kodladım. Bir de kartları da şöyle bir karıştırdım. Şimdi aşk ilişkilerde ne bekliyor diye baktığımızda Şimdi Asa Yedilisi bize üçüncü kişilerin ilişkinize çok müdahil olduğunu gösteriyor. Çok müdahil. Yani bakın siz tam böyle biriyle belki bir nikah olacak ya da biriyle tanıştırılacaksınız ama sürekli insanlar size müdahil olduğu için sürekli bir bekleme, durgunluk, bitme, yani tam bir iş olacakken bitme, böyle durumlar oluyor. Ve siz de çok üzülüyorsunuz. Ya ben işte bu insanla tam işte doğru düzgün konuşamadık bile, niye bitti? Yani hep bir hayal kırıklığı var. Ama artık bunlar bitiyor. Bakın sizin hayatınıza düzgün bir insan gelecek. Kadın erkek olmanız fark etmez. Yani şu değnek kraliçesi kadın da olabilir, erkek de olabilir. Siz kendi cinsiyetinize göre dinleyin. Aniden gelecek. Hayallerinizdeki bir kişi gelecek. Saygın bir kişi gelecek. O insanla kökleşeceğiniz bir kişi gelecek. Yani hem saygınlığı var, bilgisi var hayata dair. İlla şimdi 9. evden etki alıyorsunuz. Belki bir yüksek eğitimli bir kişi de gelebilir. Değilse bile hayatın içinde bilgisi yüksek bir kişi gelebilir. Bereketli bir insan geliyor. Ancak bu insanla siz eğer evlenirsiniz ya da evlilik anlamında bir ciddi ilişkiye yola çıkacak olursanız, zaten kozmik planda 6 aya geçen ilişkiler kozmik planda evliymiş gibi işlem görür. O yüzden hani uzun ilişkileri bu şekilde yorumlayın. Yani o ilişkiler artık evli olarak işlem görür ilahi planda. Şimdi kılıç altılısı bu insanla bir yola çıkmaktan bahsediyor. Bir kısım arkadaşlarımız bu insanla evlendiğinde şehir de değiştirecek olabilir. Yani onun bulunduğu şehre gidecek olabilir şu şehir. Ama siz yakın çevrenizin değişmesi, özellikle annenizle aranız çok iyiyse ondan ayrılacak olmanız sizi biraz hüzünlendirecek. Yani bazı arkadaşlarımız kadın ya da erkek olmanız fark etmeksizin anne ya da abla, yani çok değer verdiğiniz bir yakın arkadaş bile olabilir. Abla gibi gördüğünüz bir yakın arkadaş bile olabilir. O insandan ayrılacak olmanız sizi biraz hüzünlendirecek olabilir. Ama bu insanın bulunduğu şehre gidecek görünüyorsunuz. Yani siz gidecek görünüyorsunuz. Bazı arkadaşlarımıza evlilik hediyesi arabada gelebilir. Zaten bu insan varlıklı görünüyor. Ve sizi el üstünde tutacağı görünüyor. Özellikle kadın arkadaşlarım. Beni dinleyen kadın arkadaşlarım, bu insan eğer karşı taraf sizi el üstünde tutacak. Yani size çok değer verecek görünüyor. Şimdi biraz detay alalım madem. Şu kılıç dokuzlusu, bakalım sizi üzen konu kavramlar. Şimdi burada bir hayal kırıklığı var. Gelecekte önünüzü görememe durumu var ama bunlar bitmiş yani. Şu an bunlar biraz geçmişte kalıyor. Yani terazi yeni ayıyla yeni bir insan hayatınıza gelecek. Ama belki de yine de biz bir detay alalım bakalım. Bakın aşıklar hemen tam da konumuzla ilgili çıktı. Aşıklar kartı, kupa sekizlisi.
Evet, şimdi daha önce olmayan tüm o partner adaylarına siz teşekkür ediyorsunuz. İyi ki olmamışsınız. Tamam, ben o zaman üzülmüştüm ama iyi ki olmamış. Şu an benim hayatıma gelen kişi çok, yani şimdi öyle diyorsunuz yani. Benim hayatıma gelen kişi tam benim istediğim gibi hayallerimin prensi ya da prensesi. O nedenle iyi ki olmamışsınız. Yani burada bu kılıç dokuzlusu her ne kadar sizi daha önce üzmüş ve hayal kırıklığına uğratmış olsa da artık siz bunlardan güç alarak kabuklarınızdan çıkmayı başarıyorsunuz. Çünkü hep başkalarının etkisi altında çok kalmışsınız. Onların sözlerini çok dinlemişsiniz. Bir türlü kendi önünüzde, kendi hayatınıza sahip çıkamamışsınız. Ve burada kılıç dokuzlusundaki bu dokuz kılıç size artık yaralaya yaralaya onların artık size yara vermesine izin vermeyerek, bakın burada çiçekleri görüyorsunuz. Burası artık yeşil bir bahçeye dönüşüyor ve bunlar size bir merdiven oluyor. Yani siz demek ki yaşadığınız olumsuz konu ve kavramlardan ve aldığı, yani kişilerden, size olumsuzluk yaratan kişilerden bir ders çıkarmışsınız ve kendi kabuklarınızı kendiniz kırmışsınız. Sizin dışarıdaki insanlara hiç ihtiyacınız yok. Sizin kendinize ihtiyacınız var. Kendi hayatınıza sahip çıkıp bir kraliçe edasıyla hayatınıza devam ediyorsunuz. Harika. Bence bunun üzerine artık açmaya gerek yok ama bir de kılıç altılısına bakalım. Bu kendini attı ve bu da değnek yedilisi. Gördünüz mü? Asa üçlüsünün üzerine geldi. Sizin önünüzü görememenize, bakın burada da çıkmıştı. Hep üçüncü kişiler etki etmiş. Burayı bir kez daha pekiştirdi şu an. Şimdi kılıç altılısına bakalım ve yine değnek yedilisi çıktı. Demek ki siz üçüncü kişi, yani el alem ne der? Onun annem, ablam, babam, kardeşim, siz bu insanların fikirlerini çok önemsiyormuşsunuz. Bakın yeni hayatınızda artık bunları taşımayın. Eğer taşırsanız, bakın görüyor musunuz? Tekrar hayal kırıklığına uğrarsınız. O yüzden kartlar sizi uyarıyor. Yeni hayatınızda bu insanları taşımayın ya da fikirlerini taşımayın. Yani dinleyin ve deyin ki o senin fikrin, katılmıyorum. Ya da benim hayatıma karışma, benim hayatım. Yani bazen de sivri de konuşmak gerekebilir. Evet, yani benim burada anladığım üçüncü kişiler sizin hayatınızda çok etkili. Bu aile bireyi değil, komşu, akraba bile olsa öyle. O yüzden gittiğiniz yerde yeni hayatınızda asla aynı hataları yapmayın. Burada kabuklarınızı kırdınız, aynı hataları yapmayın. Şimdi burayı toparlayalım. Şimdi iş, kariyer, parada sizi ne bekliyor ona bakalım. Aziz.
Şimdi beni dinleyen arkadaşlarım, eğer yaş itibariyle kadın ya da erkek olmanız fark etmeksizin belli bir yaştaysanız ani bir haberle siz emekli edecek olabilirler. Kamu ya da özel sektör fark etmeksizin. Bakın ani bir haber geliyor 2 hafta içerisinde. Bu terazi yeni ayında siz artık bir emekli olacak olabilirsiniz. Bakın artık iş hayatınız biraz bitiyor görünüyor. Ama bu siz hazır değilsiniz. Buna büyük bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız ama eğer özel sektörse zaten şimdi biliyorsunuz uzun yıllar çalışanlara daha yüksek maaş veriliyor. Burada bir kısıtlamaya gitmek için yaşınız da gelmişse, emeklilik vaktiniz gelmişse, primleriniz tamamsa sizi ani bir kararla emekli edecekler. Ve siz bundan büyük bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Çünkü emekli maaşları belli, tılsıması. Bakın paranızda bir eksilme. Ama dışarıda şöyle bir şey var. Şimdi bu sizin biraz gururunuzu da incitecek. Yani o kadar üzüleceksiniz ki bu sizin gururunuzu, yani bir onurunuza dokunacak yani. Ancak daha sonra bir muhakeme yapıp, iç muhakeme yapıp diyeceksiniz ki belki böyle olması gerekiyordu. Yani bu kadar, yani bu kadar kafaya niye takıyorum? Yani tamam, ben de bütçeme göre, yani hazır değildim ama bütçeme göre yaşarım. Belki bu benim için bir şanstır. Belki eşimle, çocuklarımla ilgilenmek için bir şanstır. Ya da işte bu primle bir toplu para alınıyor ya emekli olanlar. Bununla belki de ben daha fazla hani bu parayı bir iş için kullanabilirim, bir yere yatırabilirim. Hani onu dengelerim. Belki bir iş kurarım. Belki de hep hayalini kurduğum restoranı açarım. Şimdi ay mutfağı da gösterir astrolojide. Hani önce çok üzüleceksiniz. Kendinizi atıl durumda hissedeceksiniz ama daha sonra toparlayıp bunun olumlu yönlerini görmeye çalışacaksınız ve göreceksiniz de. Peki ben şöyle bir şey yapalım. Ay kartına bir destek açalım. Detay daha doğrusu. Şimdi burada bu paranın bir amaç için kullanılacağı görülüyor. Bakın. Evet, kaderinizi kendi elinize alıyorsunuz ve bununla ilgili büyücü kartı diyor ki sen istersen istediğini yapabilirsin diyor. Burada çok aşka ya da başka böyle nasıl diyeyim, eğlenceli şeylere zaman ayırmayacaksınız da burada sanki parayı büyütmeye odaklanacaksınız.
Ama acele etme diyor bakın kılıç onlusu. Bu bir fiyaskoyla sonuçlanabilir. Kılıçası akılcı davran diyor. Yani vakti saati gelince olacak. Şu an değil diyor. Bakın şu an değil. Ama en azından planınız bu olacak. Yani ben karşıma çıkan bir fırsatı değerlendiririm. Bu parayı katlarım diye düşünüyorsunuz. Evet, katlayabilirsiniz ama şimdi sırası değil. Bunu ileriki zamanlarda tekrar bakarız. Çünkü Venüs burada bir parayla ilgili bir fedakarlıktan da bahsediyor ya. Şimdi siz burada işten paranızı yine feda ediyorsunuz zaten. Hani emekli olarak böyle bir durum olabilir. O nedenle yani iş yeri sizden böyle bir fedakarlık, yani siz mecbur bırakıyor diyeyim. Şimdi ben o yaşta değilim, ben gencim, çalışıyorum ya da kendi işim diyenleriniz için de şunu söyleyeyim. Şimdi sizin bağlantı kurduğunuz, işte ürün aldığınız, sattığınız ya da sizin çalışan elemanlarınız. Mesela siz hiç ummadığınız bir anda elemanın biri ben taşınıyorum ya da evleneceğim ya da okul kazandım gideceğim böyle deyip ayrı aniden işten çıkarak sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Ya da bir bağlantı kurmuşsunuzdur, ürün alacaksınızdır, son dakikada ya zam gelmiştir ya ne bileyim kargoda bir sıkıntı olmuştur, bir şey olmuştur. Orada da beklediğiniz şey olmayacak olabilir. Yani burada da bir hayal kırıklığı var. Bir de siz yetenekleriniz doğrultusunda evden çalışan arkadaş, yani benim gibi tarot açabilirsiniz ya da başka işlerle uğraşıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili para konusunda bir hayal kırıklığı yaşama durumu var. Bakın mahkeme ay. Yani böyle kendi yeteneklerinizle sosyal medyada kendi işinizi yapıyor olabilirsiniz ama parayla ilgili ya para ödenmemiştir ya alamıyorsunuzdur. Burada da böyle bir sıkıntı yaşayanlarınız olacak olabilir. Yani sonuçta kupa yedilisi ve ay mahkeme, yani burada bana bayağı bir hayal kırıklığı yaşayacağınızı gösteriyor. Şimdi bir de iş yerinde hoşlandığınız bir kişi olduğunu, yani mesela şöyle söyleyeyim. Siz evlisiniz, orada genç bir insan var, kadın erkek olmanız fark etmeksizin bakın hoşlandığınız birisi var ama bu insana açılıp açılmamaya çok çekiniyorsunuz çünkü siz evlisiniz. Yani zaten onun hayır deme durumu %99.9 garanti ama siz tekrardan ona gidip açılırsanız o büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaksınız çünkü hayır diyecek. O nedenle bunu da söyleyeyim burada, hiç bu şeye girişmeyin. Belki o sizi bir abla abi gibi görüyordur. O nedenle hiç bulaşmayın. Bakın burada büyük bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Evet, iş, kariyer, para da bu şekildeydi. Şimdi aileye bakacağız arkadaşlarım. 21 Ekim Terazi yeni ayında Kova yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanları ailede neler bekliyor?
Şimdi bu kupa kraliçesi, bakın tılsım şövalyesi, tılsım dörtlüsü, kupa ikisi. Şimdi şöyle bir şey var. Sizin dışınızda bir kişi var. Bu sizin kızınız, gelininiz, kardeşiniz, başka kim olabilir? Yani bir aile bireyi dışarıda, uzakta da olabilir. Yani yakınızda olmayabilir. Şimdi bir para konusunda bu insanla konuşmanız gerekiyor. Ama bu insana ulaşamıyorsunuz ya da bu insandan bir şeyleri saklama ihtiyacı hissetmişsiniz. Bakın bir taşınmaz bir malla ilgili bir durum var. Burada bir dediğim gibi yani bu konuyu bir saklama. Aslında bununla ilgili bir fırsat çıkmış olabilir. Ve bu insana aslında bu insan hemen gelip bu konuda size destek olması ya da bu konuyla ilgili mesela bir miras konusuysa onun zaten bu konudan haberi olması gerekiyor. Ama siz şu an bir şeyler sonuçlanıncaya kadar gizli tutma kararı almışsınız. Bu konu, bu kişi kimse. Şimdi bu miras değil de bir kişinin evlenmesi, hamileliği, iş kurması gibi bir şeyse aileden bir kişinin yine bir şeyler sonuçlanıncaya kadar bu konuyu sadece ondan değil çevrenizden de, sosyal çevrenizden de, arkadaş gruplarınızdan da, bakın burada da kupa şövalyesi çıktı. Evet, biraz gizli tutma kararı almışsınız ki bir şeyler sonuçlansın diye. Şimdi ne olacak? Evet, burada olumlu bir haber olacak dünya kartıyla. O zaman sosyal çevre de duyacak, bu insana da haber vereceksiniz. Yani şimdi burada bir pürüzler var, tamam mı? Bu konu neyse, dediğim gibi kiminiz için miras olabilir, kiminiz için birinin evlenmesi olabilir vesaire. Şimdi buradaki konu netleştikten sonra her şey pürüzler giderildikten sonra siz zaten bunu herkesle paylaşacaksınız. Şimdi kılıç beşlisine bir destek alalım. Detay yani. Detaylı bir destek. Kılıç beşlisi ne demek istiyor? Tılsım dokuzlusu. Değnek konusu. Şimdi Şurada bir kişi var. Toprak grubundan bir kişi. Bu kişi her kimse buradaki olayları, yani şu kişinin duymaması için bir şeyleri tıkıyor ve siz de diyorsunuz ki hayır öyle olmaz, çok yanlış. Bizim bu kişiye bunu söylememiz lazım. İleride pişman olursun. Yani siz söylemeyeceksiniz, ben söylerim. Ben bu yükün altında giremem. Çünkü o zaman söylemezsem o insan artık bir daha bana asla güvenmez ve kalbi kırılır. En iyisi benim söylemem yerine sizin söylemeniz daha uygun deyip o insanlara biraz baskı yapacağınız görünüyor. Bu şekilde burası. Şimdi burada bir para cimrisi ya da sevgi cimrisi birisi de var. Tamam mı? Sevgisini vermek istemeyen, parasını vermek istemeyen, paylaşmak istemeyen, bu miras da olabilir, nafaka da olabilir, başka şey de olabilir. Böyle bir durum da var. Aslında siz koşa koşa hani şu kişiye ulaşıp olayları, konuyu söylemek istiyorsunuz ama dediğim gibi şuradaki pürüzlerin bir gitmesini bekliyorsunuz. Evet. Burada da anlatacağım bu kadar sevgili arkadaşlarım. Ailede böyle. Daha detaylar bireysel danışmanlıklarda. Şimdi gelelim burada hiç değinmediğim konu, kavram, kişi, olay. Ben buradan seçeceğim 3 kart. İster bir konu için üçünü dinleyin, ister ayrı ayrı konu, kişi, kavram olarak seçin. Ben buradan okuyacağım ezberleyemeyeceğime göre. Kuzey düğüm. Hayat amacıma doğru emin adımlarla ilerliyorum. Yüzünüzü geleceğe çevirin ve endişelerinizi geride bırakın. Doğru yoldasınız. Yaşam öykünüzün yeni bölümünü yazma vakti geldi. Eğer arkadaş, aşk veya aile ilişkilerine dair sorularınız varsa bu kart karşınızdakinin amaçlarınızı gerçekleştirme yolunda size yardımcı olacağını yardımcı olacağı anlamına geliyor. Neptün Retrosu. İçgüdülerinizi keşfedin ve onlara meydan okuyun. İyi seçimler yapmayı ve mantıklı kararlar almayı öğrenin. Maddiyat ve maneviyat arasındaki dengeyi bulun. Meditasyon yoluyla farkındalığa ulaşmayı deneyin. Boğa, şimdiki an odaklanıyor ve kendimi dengeliyorum. Tempoyu düşürün. Hiçbir şey kendinizi böyle yormanızı değmez. Ufak zevkleri kendinize yasaklamayın. Yiyin, dinlenin, yenilenin. Sizi mutlu eden şeylerin bir listesini yapın. İnatçı olmayın. Gerçeklerle yaşayın. Tek bir gerçek aramayın. Evet, boğalar biraz sabit burçtur. O yüzden tek bir gerçek aramayın diyor. Yani biraz esnek olmakta fayda var. Şifa olsun diyorum. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.